Mutlu bir hayat olanaksızdır. İnsanın başarabileceği tek şey kahramanca bir hayattır. Mutluluk imkansızlıktır. Onu istemek ise yaşamı henüz anlamayan insanların beyhude bir çabasıdır. Schopenhauer felsefesinde şunu savunuyor. Mutluluğu yakalama yolundaki taleplerimizin bizi mutsuz ettiğini, hatta bu taleplerin arasında kendimizi kaybettiğimizi, oradan oraya savrulduğumuzu ifade ediyor. Kahramanca bir hayat derken de şunu kastediyor. İnsanın sadece kendisi olarak yaşamasını kahramanca bir hayat olarak görüyor. Sıradan insanlar için şöyle söylüyor. Sıradanlıklarının içinde boğulduklarını görmezler. Günler birbirinin tekrarı gibidir. İçsel dünyalarında iyi hissetmediklerini ya da kendilerini yaşamamaktan kaynaklı varoluşsal suçluluk duygularını görmezden gelirler. Klasik bir tartışma vardır. Cahiller mi daha mutludur yoksa farkındalığı olan insanlar mı daha mutlu bir hayat sürer diye. Ben kesinlikle burada Schopenhauer'a katılıyorum. Farkındalığı olmayan insanların daha mutsuz bir hayat yaşadıklarını düşünüyorum. Farkındalıksız ve içeride oluşan sıkıntının sebebinin bile bilinmediği bir hayattansa ee, farkındalıklı ve acıdan geçerek kahramanca bir hayatı tercih ederim. Kahramanca bir hayatı seçen üstün insan özelliklerinden şöyle bahsediyor. Üstün insan ne acıdan ne zorluktan kaçar. Yaşamak için bir diğerine sığınan kirpiler gibi davranmaz. Kimsenin sıcaklığına ihtiyaç duymaz. Yalnızlığı da acıyı da kabul eder. Bu duyguların üstüne gider ve ulvi amaçlara yönelerek kahramanca bir hayat seçer. Kısacası üstün insan dünyasından sıyrılabilen, katkıya yönelen, yaşayan kişiyi temsil ederken sıradan insan kendi kabuğunda kalmış, anlamsız hayatını gerçeklik bağı olmayan arzularla doldurmuş ve her seferinde daha fazla acıyla kucaklaşan, yaşama cesareti olmayan, seyreden insanı temsil eder, demiş. Peki senin hayatın nasıl? Kahramanca bir hayat mı? Yoksa farkındalıksız bir hayat mı?